Hmm. üç yüz yirmi beş çelik yürek yükü yoksa efsunlu saldırılar mı? Hmm. Tank Katarina mı yapsam acaba? Normalde yüzde yüz efsunlu saldırıyı alırdım arkadaşlar ama yorumlarda bir arkadaş saldırı hızı Katarina yapmamı istemiş ama yanımda Lulu oynayacak kimse yok. O yüzden şu anda böyle oynuyorum. Bu adamı kesmemiz lazım bizim. Oğlum bu ölmez ki. Tamam, can lazım şimdi. Can gelene kadar bekleyeceğiz. Ah be oğlum. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu arada hepiniz hoş geldiniz videoya. Umarım videolardan keyif alıyorsunuzdur arkadaşlar. Dediğim gibi bir günde iki video atıyorum şu anda. Günde iki video atmamı devam etmemi istiyorsanız bu videoya böyle bir temizinden üç bin like gelirse gün ikinci videoyu atıyorum ya birinci video, artık bu kaçıncı videoysa. İkinci videoyu atıyorum hocam. Bakalım bir böyle deneyeceğim. Attack speed botunu alıyorum. Böyle bir deneyeceğim günde iki video olayını. Eğer güzel izlenmeye devam ederse like'lardan dolayı vesaire. Bir şey düşünüyorum, hani böyle arena videosu atayım gündüz veya akşam. E, günün geri kalanı ikinci video olarak da ranked atayım. Hem dereceli izlemek isteyenler şey yapsın, izlesin, hem de arena izleyenler. Anladınız mı? Hmm, yetenekli keskin nişancı gelmiş abi Jace'e. Okey. Gayet iyi. Beni kesmelerine imkan yok zaten. Beni kesemezler çünkü çok fazla armor M R'ım var arkadaşlar. Kanun kaçağı sayesinde. Şimdi o arkadaş ne yazmış bir bakalım. Ben yorumlara da bakacağım. Yorumlarınızı okuyorum bu arada arkadaşlar. Okumamazlık yapmıyorum yani. Dur bak, giriyorum şimdi. Nerede? Bak, arenada Katalulu yapın demiş. Ben Lulu oynamıyorum şu an ama muhtemelen ikinci maçta falan oynayabilirim. Haberiniz olsun. A D saldırı hızı veren item saldırı hızı botu. Tamam. En iyi eklentiler ölümcül tempo ve yenilmez. Gold Spatula, e, A D saldırı hızı ve Onit eklentileri. Okey. Morgana E'si, Olaf R'si, Silver. Okey. Amaç ulti ile maksimum hasar. Benim rekor yirmi K fiziksel hasar alınabilecek. Kraken mahvolmuş, son durak, statik, Guinsoo, hayrat danışı falan filan. Tamam, ben onları ayarlarım. Ee, rüzgarın hiddeti geldi. Çöp bayağı. Sanki değil mi? Evet, çöp. Rolledim. Bok geldi. Tam anlamıyla bok geldi. Yani buradan maksimum İblis Kral alabiliriz ya. Değil mi? İblis Kralı alıyorum ben ya. Hayırlısı. Umarım kazanırız yani. dört yüz can veriyor. Nasıl oynanmalı falan yazmış da. Erken aşamada oldukça güçlüsün yemişleri oynayıp Lulu dört... Ha, Lulu ile alakalı şeyler de yazmış ama maalesef Lulu'muz yok.
Oğlum ne ara öldün? Bu ne oğlum? Alo? W yetenek hızı kazanıyor kanka. Aynen. Aynen kanka. altı saniye C C yemişim. Çok güzel. Hmm. Kanun kaça şey e, İblis Kral'ın tacı yalan oldu şu an. Bayağı. Çok güzel. Bu arada şimdi bu arkadaşın içeriğini yapıyorum. Bir de Garen kritik isteyen yorumlarda bir arkadaşımız vardı. Onunkini de yapacağım ama sürekli her maç banlanıyor abi Garen. Her maç. Oynayamıyoruz yani. Maalesef. Onu da yapacağım ama hiç sıkıntı yok. Okey, şimdi ilk item ne alalım biliyor musunuz? Mahvolmuş mu alalım ya? Mahvolmuş alalım. Karşıda set var. Volibear var. İkisinde de çelik yürek var abi. O yüzden bu şart gibi bir şey bu item. Tamam, şimdi direkt şunu bir stackleyelim. Okey, bunları kayıtlayacağız kanka. Bunları kayıtlamadan yenemeyiz zaten. Ay Allah kahretmesin ya. Ananın. Ya kanka s**tiri git ama ya. Bu ne ya? Oğlum İblis Kralı boku bokunu aldık biz ha. Gerçekten bak. Hiçbir boka yaramıyor abi şu an. Çok güzel, tamam. Olaf ultisi geldi. Arkadaşın dediği augment geldi şu an. Bayağı iyi oldu bu. Değil mi? Aynen aynen. Bu bayağı iyi. Bu çok iyi oldu bak. Ultimizin durdurulamaz olması gerçekten isteyebileceğimiz en iyi şey. Okey. Ben yenebilirim galiba ya bunları. Nice, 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 nice. Güzel. Güzel. Bir el kazandık arkadaşlar. Bir el kazandık. Çok iyi oldu bu. Benim bence bir de son durak almam lazım.
Bu maç son durak almam lazım. Çünkü gerçekten çok fazla tankları var adamların, baksana. Hepsi tank. Çekiyorum abi son durağı. Nerede? Armor M R da veriyor. Zırh delme büyü nüfuzu veriyor. Bayağı güzel bir item yani. O yüzden çektim. Sonraki item ne alacağız biliyor musunuz bak. Bir Kraken alırım. Kraken alalım. Sonraki şeyde. Kraken artı Guinsoo olabilir. Guinsoo da bayağı hasarımızı artırır. Bir de böyle augmentlerden güzel bir Onit efektli bir şey gelse hasarımız çok fena artar bence. Felaket artar. Okey. Oğlum bu hasar ne lan böyle? Nice, güzel. Bu kitle kontrolünden etkilenmez, bayağı iyi gerçekten. Saldırı hızı alıyorum buradan. Yani hasarımızı arttıracak en iyi şey saldırı hızı. O yüzden bunu alıyorum hocam. Hatta Earth de alalım. Almaya devam edelim. Hop. Can çalma verdi. Yani can çalma ne kadar iş yapar? Aha. yüzde otuz. Güzel. Bak şu an saldırı hızımız bayağı yükseldi. Bayağı yükseldi, güzel. Ve yetmiş canımız var bu arada bizim. yetmiş can gayet iyi. Okey.
Dans edin.
Üf, oğlum ne güzel eritiyorum lan adamı.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Ah, öldü.
Neden?
Okey, ben, ben hasar yemiyorum bu arada. Ciddiyle hasar yemiyorum ben. Niye bu kadar tankım lan? iki yüz yirmi armorum var oğlum. Bayağı iyi. Bizim şu an yenemeyeceğimiz kimse yok galiba ya. Var mı? Bir de bak İblis Kral'ın tacı da gelişiyor her round. O da bayağı iyi. Bak buradan da güzel armor M R veriyor. Attack speed veriyor. yüzde kırk sekiz attack speed. Bu ne lan, ölsenize. Aa, Nunu kesti. Zafiyet alalım mı? Zamanla hasar veren etkilerin kritik vuruş yapabilir diyor. Yani ultimiz kritik vuruş yapabilecek galiba. Değil mi? Evet bak gördün mü? <laughs> Nice. Oo, bununla... Aa, bayağı kritik vuruş atıyorum lan. Baksana her vuruşta. Aa, çok iyi lan. O bayağı iyi, bir dakika. Ne alabiliriz? Ebedi. Ebedi alalım. Dominik alamıyoruz zaten. Ebedi olabilir. Ebedi mantıklı bayağı.
Of ananı avradını ne yaptık lan adama? Oo.
Dönüş yok.
Oğlum crit vuruyorum baksanıza. Aa. Aa. Görüyor musun?
Merkür.
Ben ölmem ki. Ölür müyüm lan? Dur. Nunu'yu her türlü şey... E... Tamam sıkıntı yok ya. Tamam.
Ne o? Katliam başlayacak.
O ne kanka? O ne? O ne dayı oğlum? Ananı avradını satayım. Q'suna bekleme süresi gelmiş herifin. Abi şansa bak herifin ya. Şimdi dört bin yetmiş beş diyor. Oha. dört bin yetmiş beşe çıkıyor ebedi alınca. Nasıl yani lan? Fena arttırıyor bu arada. En fazla ebedi arttırıyor. Baksana. Oo, çok iyi. Oğlum T F'in tipe bak. Sürekli W atıyor bu. T F'i ne yapacağız abi? T F'in W'su da çok sıkıntı. Oha oğlum Sion da ölmüyor lan. Abi Sion'a bak. Kesti bu. Oğlum Sion'un canı inmiyor. O ne lan? İnsan mısın sen? yüzde on altı sıvışma geldi. Ya bize galiba Merkür lazım arkadaşlar. Oğlum oto atak basarak kesiyorum adamı. <laughs> Nice lan. Nice. Başka cana oranla vuran item. Aa, cehennem ateşi baltası. Bunu almam lazım. Bana acil cehennem ateşi baltası lazım. Oğlum niye herkes bu kadar tank lan oyunda? Çetrefilli alması gerekiyordu Aurelion Sol'un. Oğlum bu ne? İnsan mısınız siz oğlum? Bu ne öyle? Voli yendi mi? Hassiktir. Ben cehennem ateşi baltasını çekiyorum. Mecbur. Çünkü adamların çok fazla canı var arkadaşlar. Çok fazla. Ve zaten zafiyetten de bayağı bir hasar atıyoruz. Yani bu video bayağı bir iyi bir video oldu bence. Hepinizi tatmin edebileceğini düşünüyorum. Yani ebedi Katarina hiçbir yerde göremezsiniz <laughs> bence yani. Bu tarz yani benden bile zar zor görürsünüz ki normal şartlarda alınmıyor zaten. Çok garip bir şey oldu ya. Ultim kritik atıyor. Ebediyle. Tetiklenebiliyor. Kritik vuruş hasarını artırıyor yüzde kırk falan. Güzel video oldu yani. üç tane şeyim var. Tank eritici şeyim var. Bakalım. Hadi.
Şey,
Ben eritiyorum bunu bu arada ama. Baksana oğlum, oto ataklarım can yakıyor lan. Felaket can yakıyor hem de.
Dostlarım yakınken düşmanlarım uzak.
Baksana kanka şuna. Şuna bak. <laughs> Mükemmel. Dağ ruhu. Yani bana daha güzel şeyler lazım. Bunlar kesmiyor. yüz yirmi mutlak sömürü. Azami canının üç buçuk kadarına eşdeğer miktarda fiziksel hasar. Ya da mutlak sömürü. Bence bu ya. Bunu aldım. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Tek yedim oğlum. Yapma. Iıı. Aa, aa, dirilt dirilt dirilt. Hadi oğlum. Ah. Abi yani kazanmamız lazım son round. Çok heyecanlı bu video, bir üç bin beş yüz like gelir mi kardeşim? Bak üç bin demiştim video başında, üç bin beş yüze çıkartıyorum bu videonun şerefine. Kazanırsak dört bin olsun ama, tamam mı? Kazanırsak dört bin. Benim şunu bir stacklemem lazım. Çok güzel lan. Yatın lan aşağı itler.
Seçimini yap.
Yat lan. İşte bu dört bin like, dört bin. dört bin G G. G G. Mükemmel video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten. Ebedili Katarina yaptım ve o arkadaşın dediğini bence tatmin olmuştur bu arada. Kardeşim eğer buradaysan, yorumlardaysan e, beni belli et, elli, belli et kardeşim. İsmin Abdullah Tekin kardeşim. Bak buradaysan eğer tatmin oldum yaz. Tatmin oldum nokta yaz. Bak şöyle. Tatmin oldum nokta. Şöyle bak böyle tık diye bir like'ını atarsan kardeşim diyor. Bir de böyle ha, abone ol yok. Abone ola tıklarsan yanında bir de zil var. Zili açarsan eğer her gün video atıyorum. Her gün iki video veya bir video artık her neyse. Onlardan bildirim alabilirsin zili açarsan eğer. Zili tümüne getirmen gerekiyor. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güzel video oldu. Yarınki videoda görüşürüz. Bay bay.